I can't seem to look away.
Herkese selamlar dostlar. Bugün sizinle yeni bir challenge'a başlıyoruz. Başlıyoruz. Alpo da zaten başlamıştı bu challenge'a. Ben de Alpo ile beraber başlamak istedim dostlar. İşte e, ben de iki ay içerisinde on bin kupa olmaya çalışacağım dostlar. Dın dın dın. Bir dakika. Heh. Dostlar daha beş yüz kupayım ama yani ben bunu bugün bir, bir yaparım bin falan. Dostlar öyle. İşte yeni challenge'ımız bu dostlar. Bunlar açık sadece. Öbür şeyleri açmadım. Tek hesaplaşmada oynayalım dostlar. Dur bakayım. Şuradan direkt kutuyu kıralım. Ee, dostlar zaten biz Alpo ile oynuyoruz. Full Alpo ile oynadık. Yani Alpo ile oynadım. Alpo benden önce başladığı için o daha yüksek kupada. Ama ben de bugün yani o şu an işi var. Ben de onu geçmeye, onunla aynı kupaya olup beraber kasacağız dostlar. Yine. Dostlar bir de böyle videonun devam gelmesi için aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Kendi öldü. Dostlar e, şu anki kupamı birazdan göstereceğim. Böyle sonra göstereceğim. Dostlar bir de yani biraz kutu açmam lazım. Çünkü Alp lan Alpo'nun on tane karakteri var. Benim kaç tane karakterim var bakayım. Şu anki kupamız beş yüz elli dört. Benim altı karakterim var. Alpo'nun on karakteri var. O daha önce başladığı için kutu, yani oradaki kutuları açmış dostlar. Ben açmadım. Yani ikimiz de biriktireceğiz. Öyle dostlar. Ben şunu da alalım.
Öldüm. Ya uf, öldüm öldürdüm ya. Ve o da ona ölüyormuş. Ölmez. Aynen. Dostlar bunu bir on rütbe yapalım. Öyle. Kapatırım. Dostlar böyle içeriklerin devam gelmesi için aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Dostlar P U B G videosu da gelecek yakında. Yani bayağıdır çekmiyordum. Yani P U B G ile ilgili güzel fikirlerim var. Görürsünüz o videoyu zaten dostlar. Yükleyince. Ama yükleyeceğim de emin değilim yani. Daha çekmedik. Dal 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 dal. Sen oradan ben buradan. Dın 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 dın. Lan niye oraya gidiyorsun ki ya? Vur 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 vur. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Aga be. Olsun dostlar. dokuz rütbe yaptık. Alp'in kupayı da göstereyim. Dostlar klan böyle bu arada. Dostlar on iki dokuz yüz altmış kupa. Ben de ona yetişmeye çalışıyorum şu an. Onun kanalında Armut Alper zaten isminden de gördünüz dostlar. Onun kanalında benim abone de abone olup like atarsanız seviniriz. Hadi bakayım. Dın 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 dın. Adam niye gelmedi buraya ya? Aha. Öldüm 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 öldüm. Vurma vurma ya. Dibime girince bir şey yapamadım. Bunu bir on rütbe yapalım dostlar. Sonra videoyu belki bitiririm. Zaten videodan sonra da kasacağım. Alpo ile aynı kupayı almaya çalışıyoruz.
Lan nasıl almadı onu ya? Olsun, canıyla ödedi. Ya Barley biraz yardım et ya. Vur şunu. Lan vursan şunu artık. Hayır hayır. Ya oğlum. Tamam olsun, dördüncü olduk. Tamam, Rosa'ya rushlayacağım direkt. Hayır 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 hayır. Öldüm. O ikisini aldırır mıyım ben? Hadi ayı koş biraz ya. Niye sıkmıyor? Ha, can doluyor. Akıllı. Hadi Edgar, sıkıştırsan oradan ya. Şu an bak, şu an adam beni sıkıştırsa oradan Edgar üstüme uçardı. Rahat. Kesin uçardı dostlar, biliyorum yani. Herhalde bu son el. Dostlar. Şu kutuyu da kıralım. Ya ama ya. İşbirliği yapıyorlar bunlar. Son ele de bakayım. Ee, ikinci ya da birinci olursam tamamlanıyor dostlar. On rütbe oluyor. Öl artık, ölsene. Adam ölmüyor ya. Dostlar adam ölmüyor. Ortadaki yükleri alırsam çok güzel olur.
Çalacak değil mi? Hayır, o benim, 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 benim. Hayır, çaldı ya. Tamam, canınla ödeyeceksin. No problem. Lan lan lan. Hadi birinci olmam lazım. Full canım az oynuyorum ya. Sanki challenge yapıyorum. Hayır. Öl artık. Lan vurma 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 vurma. Öldüm. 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 Vur. Lal. Öldüm lan. Girişin birbirinize. Tamam, birincilik. on rütbe yaptık dostlar bunu. Neyse dostlar, bugünkü video bu kadardı. Bölümün daha gelmesi için aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açın. Videolardan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.